Evet, herkese günaydın sevgili hobidaşlar. AVmania Av Market'in kanalına hoş geldiniz. Ee, yine bir sabah suyu maceramız başladı. Onur var burada. Arkada da Mert var. Evet, meramız daha önce geldiğim yer. Ee, bugün yine buraya bir kontrol edelim dedik. Jig atacağız arkadaşlar. Jiglerimizi yanımızda getirdik. Küçük maketlerimiz de var ama ağırlık olarak e, jig çalışacağız. İnşallah güzel bir av olur. Ee, size de güzel bir video seyrettirebiliriz. O zaman biz hazırlıklarımızı yapalım. Avda görüşürüz. Rast gelsin. Hadi bakalım.
Bir iş yapması lazım. Silikon bile iş yapması lazım. Bir kayalık ya.
Oldu, oldu. Bu çok iri, çok iri, çok iri, çok iri, çok iri. Bu çok iri. Bu çok iri.
Güzele benziyor.
Allah hemen topluyorum.
Bu çok iri, çok iri. Bu çok iri.
Devam et, devam et.
Güzel aldı.
Aynen, iyi bindi.
Evet, iyi bindi bu. Oo, bu güzel.
Kilo üstü ya, net.
Trale benziyor bu. Tral gibi bu. İnşallah çıkar. Kuzu da olabilir.
Çok iyi basıyor ya.
Çok şey oturtturdu yani biraz şey. Görene kadar bir şey diyemem.
Kuzu mu? Evet. Yo.
Oo, iyi basıyor, halen basıyor baba baba.
Net kuzu bak. Şimdi abi kayaya kestirme.
Aynen. Ulan çıksana.
Çok iyi basıyor ha. Tral mi?
Bilmiyorum da çıkmıyor.
Nedir abi?
<laughs> Çıkmıyor.
Gördüm ben balığı ya. Karnından geçmiş kuzu.
Karnından geçmiş ondan kuzu.
Güzel ha.
Oh.
Görüntü abi.
<laughs> Güzel bastı ama. <laughs>
Böğründen vay.
Evet evet evet. Çıkaracağım, bekle sen, çıkaracağım. Bez var mı bez?
Yok ben.
Dur. Evet.
Allah sıralılaydı iyiydi yerlesi ya.
Kaygan ya. Heh. Karnından geçmiş. Neyse ki hemen çıktı bak.
Bu balıkların boyu nasıl?
Zedelemedik. Oh.
Ya bir şeylerin olduğu belliydi çünkü yavrular hiç durmadı.
<laughs> Onur.
İyi aksiyonunu aldın.
Evet. Birinciyi aldık arkadaşlar. Resmini çekiyoruz. Ve salıyoruz.
Asistim.
Bu.
Aksiyon olsaydı daha
Abi küçük bu. Oh! Birinciyi aldım. Ve saldım. Evet sevgili dostlar, ilk balığımızı aldık ve saldık. Karnından girmiş. Ee, o boylar alınacak boylar değil bizim için tabi. O yüzden saldık. Güzel aksiyon oldu ama.
Aynen.
<clears throat> Hayvana çok az zarar verdik. Karnından girmiş çünkü biraz ama yine de şey yani öyle bir tehlikesi yok. Yaşamaya devam edecek yani. Aha gene aldım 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 aldım. Aldım aldım aldım. İkinciyi. <laughs>
Oğlum sen nereye atıyorsun be? Maşallah.
İkinciyi aldım. Bu da aynısı muhtemelen.
Bu ağzından yakalanmış işte.
Evet evet, boğazından yakalanmış. Boğazından yakalandı. Gel.
İnşallah bir
Yine mi karnından yakalandı ya? Yok, ağzından yakalandı bu. Hadi. Gel babana. Gel, salacağım. Salınacak boysun zaten, gel. Sıkıntı yok, gel. Gel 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 gel. Salacağım diyorum, gel ya. Allah Allah. Heh.
İyi amarlamış.
Evet. <laughs> Mert nasılsın?
Vallahi çok iyi ya.
<laughs> Dur bir saniye bebeğim, bir saniye. Salacağım seni bir saniye. Bir saniye hayatım. Evet. İkinci balığımız arkadaşlar. Yine salınacak boy zaten. Bir fotoğraf alıp salacağız bunu da.
Şöyle resmini çektikten sonra ağzından çıkaralım. Güzel ambarlamış ama bu.
Aynen.
Çıktı. Hadi bakalım canım. Büyü de gel. Evet, ikinciyi de aldık, saldık. Şimdi sıra üçüncüde. <laughs>
Nedir? Abi.
Challenge mi yapıyoruz yoksa? Ama ben iki sıfır önde başladım, olmaz. Mehmet abinin kulaklarını çınlatalım. Limonata olsaydı daha çok alırdık. Aldım aldım aldım. Şaka yaptım. <laughs> Şaka şaka. Almadım. Aldım. Aldım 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 aldım. Aldım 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 aldım. <laughs> Oğlum. Her atış balık arkadaşlar. Her atış balık. Her atış balık. Bu biri, bu az önceki saldığımdan bir tık daha iyi Onur. Tepki veriyor yani. Ka- karşılığı daha güzel.
Görüyor musun?
Onur sana doğru yüzüyor. Gel buraya canım. Salacağım, seni de salacağım. Gel tamam. Bunlar hep, hep salınacak boy ya. Hadi. Kalamayı çok sıkmayacağım çünkü yormak istemiyorum hayvanı. Zaten salacağım için.
Poşet olmuş.
Evet. Poşet de almışız ondan.
Bir tık daha iri geldi değil mi?
Hmm. Evet, Mert'ten yeni taktikler.
Balığı bayıltarak almak.
Evet. Üçüncü balığımız sevgili dostlar. Bu da. Bunun da bir resmini çekelim. Evet, hayvanı yormadan hemen çıkarıyoruz arkadaşlar.
Hadi canım. Güzel güzel git. Ya biraz büyükleri gelsin ya. Her atış balık oldu. Her atış balık oldu. <laughs> Evet, Onur aldı. Palazı aldı gene. Bakayım aynı boy mu?
Hemen hemen aynı boy.
Aynı boy.
Basara.
<laughs> Basara şov yapıyor. Demek ki sürü geldi. Evet, Onur gene aldı ve salıyor arkadaşlar.
Önce bir fotoğraf.
Önce fotoğraf diyor.
Hadi bakalım.
Yes baby.
Bize gel.
Bugünkü kaçıncı balığımız bu? Dördüncü balığımız.
Abi sorma ya. Geçen yamaçta bir daldı geldi de.
Aldım.
Of.
Aldım, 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 aldım. Oo, bu da iyi. Güzel. Takip etti aldı. Takip etti aldı.
Çipreler önümüze geldi ama. Buraya geldi. Ufaktan.
Takip etti aldı.
Sürü geride yine.
Aynen. Evet yavrum be. Güzelsin. <coughs> Dur çıkaracağım seni, bekle. Bir durur musun bebeğim? Sakin ol hayatım. Evet. Bu da diğeri. Bunu da fotoğraflayalım. Ve salalım. Basara bu işi yapıyor arkadaşlar. Lucky John Basara. Hadi bakalım. Büyü de gel yavrum.
Aldı Onur.
Ulan.
Onur aldı. Dedim bak yakında basar. <clears throat>
Tasma atma yedim iyiydi. Ama iyi basıyor abi. yedi yirmi sekize bile.
Bana doğru yüzüyorsa çekeyim jiki. Yakında binebilir hayvan. Önümde, önümde he. <laughs> Evet.
Şu an kestireceğim ona dur. Çek abi.
Evet. Salınacak boylar. Ya bunların büyükleri, bunların büyükleri yok mu ya?
Hemen iade.
He beş yüz gram mı bunlar? Porsiyon mu?
<laughs>
<laughs> Yakınlaştı şu an senin jig ama.
Aldı.
Aldı. Aldı.
Güzel bir şey abi.
Aldı. on iki fena. Evet, Mert de aldı. Güzel boy.
Devam et abi, devam et.
Devam et, devam et Mert, Mert devam et, devam et.
Çok yerindeki.
Göreyim bari ya. <laughs> Kopabilir. Saldı galiba.
Devam et, devam et, sana yüzüyordu. Devam et.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Sana yüzüyordu.
Devam et. Burada, burada, burada. Çıkar, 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 çıkar.
Abi gel.
Abi dur, dur. Al. Çıkarttım.
Güzel boy. Bak boylar bir tık daha iri.
Boylar bir tık daha irileşti. Şimdi daha da büyüyecek.
Bugünleri de mi göreceksin?
Şimdi daha da büyüyecek. Hadi. Bir büyüğü gelsin bunların. Ah. Salıyorum.
Sal sal.
Ne? Ha, meyve suyu.
Aldı.
Dediğim gibi çok yakında geldi.
Dedim hayvan şeyde geziyor. Taktırdı.
Aldım galiba.
Taktırdın.
Yok aldım.
Hani?
Yani bir şey aldım. <laughs> Bakalım ne almış.
Aldıysa tamam. Aldın mı?
Aldım aldım.
Kayaya doğru çekme balığı. Heh.
La oğlum nereye gidiyorsun ya?
Heh.
Ha, ikiledin abi, lan helal olsun.
Sonradan açıldı, pir açıldı Mert.
Vallahi her atış balık ha.
Her atış balık.
<laughs>
<laughs> Lucky John Basara'yı takınca balığı tutmaya başladı.
Neyse aynı rengi devam. <laughs>
Aldım. Of, çok güzel vurdu, almadı. Gördün mü nasıl vurduğunu?
İyi asıldı.
Gelir.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Aha aldım.
Aldı. Aldı Mert.
Ufağa benziyor.
Olsun.
Yok ya da bana doğru geliyor da olabilir.
Maşallah abi iyi açıldın ha.
Mert iyi açıldın ha.
İşi bileceğim. <laughs>
Mert güzel açıldın. Son bir atış daha yapalım sonra gidelim Onur.
Aynen öyle. Yeter bu kadar aslında.
Evet arkadaşlar, bugün sabah suyuna ekip olarak geldik. Onur ve Mert'le beraber geldim. Güzel bir av yaptık. Yakala bırak oldu bizim için. E, Boyutlar bizim için salınacak boydu ama bir tık daha büyümüş kuzular. E, Bu da şu demek oluyor, yaklaşık bir aya kadar bunlar iyice e, güzel boylara gelecek. İnşallah o zaman daha keyifli avlar yaparız. E, Güzel bir avdı. Umarım keyifli bir video olmuştur sizlere. Bir sonraki av maceramızda görüşmek üzere deyip herkese rast gelsin diyelim arkadaşlar.
İçimizdeki avcıyı uyandır.